Ay arkadaşlar hoş geldiniz ya. Artık Barlas serimiz var. Neredeyiz lan biz? Neyse arkadaşlar. Barlas serisine hoş geldiniz. Bugün ilk birinci bölüm birinci sezon. Sen kimsin? Adın ne?
Ben senin kardeşinim bu.
Aa kanka. Kardeşimi unutmuşum ya. Aa, sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin?
Hadi toprak kaçmaya başlayalım.
Kimsin? Sana diyorum. Kimsin sen? Adın ne adın? Konuşsana. Kardeşim biz bence eve gidelim. Bu dünyadaki herkes değişik. Adını söylüyorum cevap vermiyor. Daha yeni mi anladı gerçekten bu? Sizin evimde ne işiniz var hem de?
Hem ben bu evde.
Evet kardeşim bu evde yaşıyor. Ama biri var bu evde. Değişik kokuyor burası. Soda falan kokuyor abi. Arkadaşlar kalktığımda böyle. Soda falan kokuyor. Sen kimsin? Adın ne? Adın ne?
Adın ne diyor sen? Naya ismini söylemiyorsun.
Adın ne? Baş. Ben de Barlas memnun oldum. Konuşamıyorum da. Neyse bugün ne yiyelim? Kardeşim Deren sen de.
Kutu.
Ben de Barlas.
Ben de altın avuç var. İkimiz yine bakayım.
Gelin televizyon falan izleyelim.
Hadi oturdum.
Az.
Hadi ben de oynayacağım.
Deren az. Arkadaşlar da oturun.
Ben oturdum.
Hadi bakalım. Deren neden oyundan ayrıldın? Arkadaşlar galiba bir şey oldu. Neyse. Burası ben diş.
Bayaz.
Ne?
Ben sonra benim bölümüme girebileyim mi?
Arkadaşlar burası filmden çıktı. Burası konuşursa saymayın. Şaka. Arkadaşlar şimdi burası sessiz ol. Arkadaşlar burası ceza verdim biraz. Benim bölümümde izinsiz konuşuyor. Ne? Hayır, Uras alacak.
Uras dizide izinsiz konuştu. Dizide de kötü kelimesi de söylemek yasak. Neyse hadi oturun. Şimdi ben bir Uras gördüm. Bir osurdu, bir osurdu. Ben böyle oldum. Neyse ben gidiyorum.
Ne?
Havai fişek.
Var ya bende bu var.
Elmaslarım. Neden sana hediyem var? Göstereyim. Uras hep seni dışladığı için. Hem de Deren bu. Uras sana her gün dışladı.
Bu TNT.
Sen de her gün izinsiz konuşuyorsun. Derende çok mu var? Hı, sen Deren'i hava atarken iyiydi. Evren girebilirsin bu arada. Kardeşim. Ne? Neredesin? Deren. Lan? Seni Uras sandım. Evet. Sağ. Gerek yok onlara. Sar. Neyse. Ben bunları istemiyorum ya. Kum istemiyorum. Bundan diğerlerini ama istiyorum. Eşyam çok çünkü. Neyse Deren. Şu Uras'ın peşine takılırım. Deren. Orada Deren bir tane yapının işine girdi. Ay o benim yapım. Kırma. O benim yapım. Güzel yapım benim. Roblox'umu geri ver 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 havuz. Deren neyse akşam olmaya başlıyor. Uğraş şimdi bulmakla uğraşamam, ben uyuyacağım. Öğlen oldu, öğle yemeği Deren. Ben gidiyorum. Nereye go to the tuvalet? Tuvalet. Ay ben çok acıktım be. Ne yapıyorsun? Oturma ne yapıyor? Uğraşsam belki barışırız. Arkadaşlar size teori uğraşsa barışacağız bir tane sezon.
Ah.
Bende yemek yok ki.
Götüm buz gibi olmuştu. Deren Allah.
Benim de
Ah Deren yap. Yanlışlıkla vurdum.
yok, bir tane canım gitti, çok gitmedi.
Ben büyüyü şey yapacağım.
Ben ellerimi ısıttım. Ben acıktım, bende yemek yok.
Ben hiç acıkmadım. Şunu böyle. Şunu da şöyle. Tamamdır. Deren buraya eşyalarını koyabilirsin.
Altta mısın, üstte misin?
Alttayım. Gizli bölgemize koyacağım bunları. Bam. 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 Burada havai fişek falan var. Sevdim. Deren Uras nerede? Uras. Deren Uras bizi izliyor. Bekle. Uras sen bizi zannettirmeye çalış, bir şey olmuş. Deren Uras'a bir şey oldu. Deren Uras. Uras. Deren Uras yok. Deren Uras'ın peşinden giden gelsene.
Geliyorum.
Gel. Uras oldu eve mi giriyor? Ne yapıyor acaba?
Dur bir ben dışarıda onu izleyeyim.
Deren zombi falan girdi eve.
Uçak geliyor.
Uçaktan kaçacak. Uçaktan bir şeyler çalacak. Uçak gitmiyor zaten. Yakalandın. Deren nerede bunu? Lan! Kaçma. Nerede bu? Kaçtı lan. Oktan biri vuruyor mal gibi. Bu ne speedruncı mısın? Neyse Deren biz duyarım.
Al ona sürprizim.
Aleykümselam.
Sürpriz sana.
Beni böyle yaptığınızı anladım o yüzden.
Kaç istiyorsan. Hapse götüreceğiz seni. Deren yakala. Koş koş.
Onu yakal. Mahvedeyim ondan.
Elimi falan yıkamazsın. Deren.
Aa, dur, havai fişek, havai fişek atayım havaya.
Salak havaya fişek işlemiyor ki. Acaba ne yapacak Deren? Çok merak ediyorum. Deren iyi izle, ne yapacak acaba?
Havai fişekten hiç kaçamazsın bu arada. Salak ölüyordu. Ah! Boşa harcadı salak. Evet. Yakalandın işte. Kaç istiyorsan. Deren niye sen de orası yakalamıyorsun? Deren sen de nereye orası yakalamıyorsun? Bak bu köye gidiyor bize. Ne oldu, yol kesildi burada. Ne yapıyorsun?
Çakalana.
Arma.
Ben alma.
Zümrütlerimi çalmış. Zümrütlerimi aldım sadece.
Çünkü demiş zaten sen bana vermişsin.
Yo,
Lan ne ya?
sana vermek istemiştim.
Ya sana diyor mum gerek.
Sanki.
Ya ben aldın suyumu var. Öldüreceğim de o zaman.
Zırhım ben de
Ya de yok.
Altı var.
Ay bak.
Altı göster.
O zaman boss fight Uras. El ele ama el ele.
Bunu da bana hediye et.
Uras evet, yumruk yumruğa. Elini getir hadi. Dövüş. Boss fight. Başla. 2 1.
Ya ben abim ben dövüşemem ki yok.
Kazanana bu elması vereceğim. Kazanana elmas var.
Uras eşyalarını çalmayacağız bu arada. Uras eşyalarını çalmadık.
Ben de.
Sen kazandığın için sana elmas.
Derin Uras geldi almaya.
Ulan elmas çaldım. Vallahi elmas çaldım.
Neyse Deren uyuyorum. Kaç dakika oldu video? Ay bölüm sezon. Neyse uyuyordum. Deren her gün saat 12.00'da video açacağız, tamam mı Deren? Deren.
Tamam.
Saat 12.00'da uyan hemen Uras video açacağız, tamam mı? Uras.
Siz beni arayın.
Tamam. Saat 12'de ararız. Lan yataklarımız. Heh. Ve birinci sezon birinci bölüm bitmişti.